Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. TikTok'tan jeton hilesi nasıl yapılır? Şimdi onu size göstereceğim. Önce, önce abone olmayı unutmayın sakın. Google'ye giriyoruz arkadaşlar. Takip Z yazıyoruz. Takip Z en üstteki yazıyoruz. Oraya arama butonuna basıyoruz. Biraz aşağı indiğimizde Takip Z. Buraya tıklıyoruz. Sonra ana sayfa yanındaki hemen hileler bölümüne tıklıyoruz. Sonra TikTok'a basıp aşağıya gelip TikTok jeton hilesi. Ona basıp buraya gelip kullanıcı adımızı yazıyoruz. TikTok'a girip bir dakika arkadaşlar. TikTok'a girip kullanıcı adımızı kopyalıyoruz. Kullanıcı adımızı kopyaladık. Buraya tıklıyoruz. Yapıştır, başlat. dört bin, beş bin, altı bin ne kadar istiyorsanız o kadarı aktifleştirip hızlı ve yavaş var arkadaşlar. Oraya hangisini seçerseniz siz bilirsiniz. Sonra buraya takip kodu, bu kodu yazıp gönderiyorsunuz arkadaşlar. İyi günler.